Bu dersimizde tam sayılı kesirlerle ilgili problemler çözeceğiz. Evet, ilk problemimiz şu şekilde. Her birinde 40 kilogram şeker bulunan çuvalların 5 tam 40'ta 10 çuvalını satan bakkal Efe amca toplamda kaç kilogram şeker satmıştır? Evet, problemimiz oldukça kısa. Problemi anlamaya çalışalım. Problemimizin kahramanı Efe amca. Efe amcanın bir bakkalı var. Biliyorsunuz bakkalda şeker, çay, makarna, çikolata gibi malzemeler satılır. Efe amca burada şeker satıyor. Sattığı şekerleri çuvallarla bakkala getirmiş. Her çuvalda 40 kilo şeker var. Bu çuvalların 5 tam 40'ta 10'unu satmış. Diyor ki bize bu sattığı çuvalların içinde kaç kilogram şeker satmıştır? Şayet şöyle deseydi, her birinde 40 kilogram şeker bulan çuvallardan 5 tane çuval sattı deseydi ne yapardık? Bir çuvalda 40 kilo varsa 5 çuvalda 5 kere 40 200 kilo şeker vardır. O zaman derdik ki Efe amca 200 kilo şeker satmış. Ancak bize satılan şeker miktarı 5 tam 40'ta 10 şeklinde verilmiş. Peki bu ne manaya geliyor? Efe amca 5 tam çuval satmış, 6. çuvalı açmış, 6. çuvalı 40 parçaya bölmüş. Bu 40 parçadan 10 parçasını satmış. Zaten bizim çuvalımız 40 kiloydu. Ben bu 40 kiloluk çuvalı 40 parçaya bölersem her bir parçaya 1 kilo düşer. Bu durumda 10 parça satmışsam 10 kilo satmışım manasına gelir. O zaman biz şöyle buluruz Efe amcanın sattığı şeker miktarını. Ben yine şekille gösterdim çuvalları. 5 tam çuval satılmış, bitmiş. Önce bunu bulurum. Her biri 40 kilo olduğuna göre 5 çuval 5 kere 40 ya da 40 40 45 tane 40'ı toplarım. 200 kilo bulurum. 6. çuvalda 40 parçaya bölmüştü. 10 kilosunu satmıştı. 10 parçasını satmıştı. 10 parça 10 kilo yapıyordu. Daha sonra bu bulduğum 200 kilo satılan şekerin üstüne 6. Çuvaldan da 10 kilo satıldı diye eklerim ve Efe amcanın sattığı şeker miktarını 210 kilogram şeklinde bulurum. Bunu ikinci bir yolla nasıl yapabilirdik? Şu şekilde yapabiliriz. 5 tam 40'ta 10 kesrini, tam sayılı kesrinin tam kısmıyla paydayı çarparız ve bulduğumuz sonuca paydaki 10'u ekleriz. Aslında biz yukarıda da problemin çözümünde aynı şeyi yaptık.
Tam sayılı kesrimizin tam kısmı 5. Payda da 40 var. 5 kere 40 200 eder. 200 de buradaki 10'u eklediğimiz zaman 210 kilogram bulmuş oluruz. Bu defa daha kısa bir yöntemle bulmuş oluruz. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Her biri 30 santim boyunda olan dürümlerin 3 tam 30'da 18 tanesini yiyen Erdem toplamda kaç santimetre dürüm yemiştir? Evet, burada problemimizin kahramanı Erdem. Erdem dürüm yemeyi çok seviyor. Ailesiyle dürümcüye gitmişler ve demiş ki bana 4 tane dürüm getirin, ben 4 dürüm yiyeceğim. Babası demiş oğlum yiyemezsin, 4 dürüm nasıl yiyeceksin? Hayır demiş, ben seviyorum, yiyeceğim. Getirmişler Erdem'in önüne dürümleri. Şayet Erdem 3 tam dürüm yeseydi, bir dürüm 30 santim boyundaydı. 30 santim, 30 santim, 30 santim, 3 dürüm, 3 kere 30, 90 santim boyunda dürüm yemiş olurdu. Ancak 3 tam dürümden daha fazla yemiş Erdem. Yani 3 dürüm yemiş, 4. dürümü de hepsini yiyememiş. 4. dürümü 30 parçaya bölmüş, bu 30 parçadan 18'ini yiyebilmiş. Bizim zaten dürümümüzün boyu 30 santimdi. Eğer bu dürümü 30 parçaya bölersek her bir parça 1 santim olur. O zaman bu 30 parçadan 18 parçasını yiyen Erdem aslında 30 santimden 18 santimini yemiş oldu. O zaman biz ne düşüneceğiz? 3 tam dürümü bitirmiş, 4. dürümden de 18 santimini yemiş. O zaman şöyle bir hesaplama yapalım. Birinci dürüm 30 santim, ikinci dürüm 30 santim, üçüncü dürüm de bitti. O da 30 santimdi. Bunları yedi bitirdi. Dördüncü dürümden de 18 santim yedi. Bu durumda toplamda Erdem 108 santim yemiş oldu. Böylece bize sorulan kaç santim dürüm yemiştir sorusunun cevabını bulmuş oluruz. Peki bunu ikinci bir yöntemle nasıl yapardık? Kesrimiz 3 tam 30'da 18 kesriydi. Ne yapıyorduk? Tam kısmıyla paydayı çarpıyorduk. Bir sonuç buluyorduk. Sonra bu bulduğumuz sonuca paydaki 18'e ekliyorduk. Ve yine 108 santim sonucunu bu şekilde bu defa daha kısa bir şekilde bulmuş oluruz. Evet, şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Evdeki harcanmayan kuruşları biriktiren Zehra, 4 tam %50 lira fiyatı olan çikolatayı almak için biriktirdiği kuruşlardan ne kadar verir? Evet, hepimizin evinde değersiz olduğu için, hiçbir şey anlamadığı için kuruşluklar kalır, orada burada görürüz. Zehra akıllılık etmiş, bu kuruşlukları biriktirmiş, biriktirmiş, bayağı bir kuruşu, bayağı bir parası birikmiş Zehra'nın. Sonra bakkala gittiğinde çikolata almak istemiş.
Çikolatanın fiyatı 4 tam %50 liraymış. Şayet bu çikolatanın fiyatı 4 lira olsaydı o zaman Zehra her bir kuruş 1 lira 100 kuruş olduğu için 4 lira 400 kuruş eder derdi ve biriktirdiği kuruşluklardan 400 kuruş öder çikolatayı alırdı. Ancak çikolatamız 4 liradan fazlaymış. 4 lira ödeyecek, 5 lirayı da 5 liranın tamamını ödemeyecek. 5 lirayı, 5. lirayı 100 kuruşa, 100 parçaya bölecek. Her parça, bu 100 parçadan 50 parçasını daha ödeyecek. Ben 1 lirayı 100 parçaya bölersem 1 lira 100 kuruş olduğu için her bir parça 1 kuruş olur. O zaman 100 parça 100 kuruş. Bunun 50'sini daha ödeyeceğim için çikolataya aslında 50 parça ödeyeceğime 50 kuruş ödeyeceğim diyeceğim buradan. Bu durumda Zehra 4 tam lira ödeyecek. Bir de 100 kuruştan 50 kuruşunu ödeyecek. Bu durumda Zehra'nın ödeyeceği kuruşları şu şekilde buluruz. Zehra 4 tam lira ödemişti. 1 lira 100 kuruştan 4 lira 400 kuruş öder. 5. lirayı da 100 parçaya böler. Biz 1 lirayı 100 parçaya böldüğümüz zaman her parçaya kuruş deriz. Yani 100 kuruştan 50 kuruş daha ödeyecek. Bu durumda da bu ilk 4 tam lira ödediğinde 400 kuruş yapmıştı. 5. liranın da 50 kuruşunu öderse 450 daha 450 kuruş Zehra biriktirdiği kuruşlardan çikolataya para ödemiş olacak. Biz bunu ikinci bir yöntemle şu şekilde yapabilirdik. 4 tam %50 tam sayılı kesrinin tam kısmıyla paydasını çarparız. Bulduğumuz sonuca yukarıdaki 50'yi ekleriz. 450 daha 450 sonucuna bu şekilde de ulaşmış oluruz. Evet, son bir problemimiz daha var. Kızı Asmin'e elbise dikmek için 2 tam %30 metre kumaş alan Kevser Hanım toplamda kaç santimetre kumaş almıştır? Evet, buradaki problemimizin de kahramanı Kevser Hanım ve kızı Asmin. Kevser Hanım dikiş dikmeyi seviyor. Kızı Asmin'e de elbise dikmek istemiş. Gitmiş kumaşçıdan 2 tam %30 metre kumaş almış. Şayet Kevser Hanım 2 tam %30 metre yerine sadece 2 metre kumaş alsaydı biz bunun kaç santimetre olduğunu hemen bulurduk. 1 metre 100 santimse 2 metre 200 santim derdik. Demek ki Kevser Hanım 200 santimlik kumaş almış derdik. Ancak kumaşımız 2 metre değil, 2 metreden daha fazla. Kevser Hanım 2 metre kumaş almış. 3. metreyi 100 parçaya bölmüş. Bu 100 parçadan sadece 30 parçasını almış. Ben buradaki son metreyi, yani 3. metreyi 100 parçaya bölersem 1 metrenin 100 parçaya bölünmesiyle 1 santimlik parçalar oluşur. Bu durumda ben 100 santimlik parçanın 30 parçasını aldım dersem 30 santimini almış olurum. Bu durumda Kevser Hanım'ın toplam aldığı kumaşa tekrar şöyle bir bakalım. 1 metre, 1 metre daha, 2 metre tam olarak kumaş almıştı. 3. metreyi de 100 parçaya bölmüştü, yani 100 santime bölmüştü. Ve bu 100 parçadan 30'unu almıştı, yani 30 santim almıştı. O zaman Kevser Hanım'ın aldığı kumaş işte tam bu kadar. Yani 2 metre 30 santim. 1 metre 100 santim eder. 2 metre 200 santim eder. 3. metreden de 30 santim almıştı. Onu da eklediğimiz zaman Kevser Hanım'ın Asmin'e elbise dikmek için aldığı kumaş toplamda 230 santim buluruz. Peki bunu başka bir yoldan nasıl yapardık? 2 tam %30 tam sayılı kesrinin tam kısmıyla paydadaki sayıyı çarparız. 2 çarpı 100 200 eder. Üstüne yukarıdaki paydaki 30'u ekleriz. 230 daha 230 santim sonucunu daha kısa bir yolla da bulmuş oluruz. Evet, problemlerimiz bu kadar.